Ettirmene gerek yoktu. Senin de işin gücün var.
Ha, olsun. Nasıl çalıştığını görmek istedim.
Niyeymiş o? Sen güvenmiyor musun bana?
Ha, olur mu öyle şey? Sana sonsuz güveniyorum. Kendimden daha çok güveniyorum.
Ayfer Hanım sizinle görüşmek istiyor.
Merhaba Ayfer Hanım. Olcan'ın annesiydi değil mi?
Evet.
Olcan nerede? Sınıfa mı geçti?
Hayır, Oğulcan'ı arabada bıraktım Toprak Hanım.
Niye, ne oldu? Hasta mı?
Hayır. İçeri girerken yeni gelen öğrencileri görünce önce gelip sizinle konuşmak istedim.
Bir sorun mu var?
Evet. Okulda o sokak çocuğu kılıklı öğrencilerin ne işi var Toprak Hanım?
Eğitim her çocuğun hakkı Ayfer Hanım.
Aksini söylemiyorum. Ama başka okula gitsinler. Neden buraya kabul ediyorsunuz ki? Özel okul neticede burası. Her önüne gelen girmemeli bence.
Sizin bu durumdan bir rahatsızlığınız varsa buyurun. Hemen kaydınızı geri alabilirsiniz. Çünkü biz ihtiyacı olan çocuklara eğitim vermeye devam edeceğiz.
Öyle mi? Peki. Siz bilirsiniz. Ama şunu unutmayın ki benim gibi düşünen bir sürü veli çıkacak.
Eminim öyle olacak. Çünkü ne yazık ki bu ayrımı yapan sırf biz büyükleriz. Çocuklarımız bizden daha sevgi dolu, daha adil çok şükür. Size de iyi günler. Kadına bak, ne dediğini gördün mü?
Benim gözüm sadece güçlü, kararlı ve sevgi dolu bir kadın görüyor. Seninle gurur duyuyorum.
Toprak Hanım, bu size geldi.
Kimden?
Kurye getirdi. Üzerine bir şey yazmayınca beklediğiniz bir şey sandım. Sormadım kimden diye.
Tamam, sağ ol.
Aşkım, haklıymışsın. Arabada unutmuşsun telefonunu. Ne oldu Toprak? Bir şey mi oldu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.